Falan açalım biraz soğusun.
İçeride bırbır yaptım biraz.
Yaptın mı?
Yaptım. Çok uykum geldi benim dedim, ben 6'da uyandım.
Ama biz böyle, biz uyumuyoruz.
<laughs> Ama biliyor musun, ben gece programımda da 12'de başladım.
Biz sabaha kadar oturuyoruz.
Sabah 3'e kadar kameramanlar gözümün içine bakıyordu. Hala yapmak istiyordum, devam ediyordum <laughs> programa. Ama tabii ki hani evlilikle beraber bir düzen geliyor. İşte kocan geliyor, yemek yiyorsun, erken <laughs> yatıyorsun, erken kalkıyorsun.
Sen mi yaparsın yemekleri? Ya nasıl bir ev kadınıdır Seren?
Ben bir şey söyleyeceğim sana. Hani o konuda tevazu gösteremeyeceğim. Hakikaten çok iyiyimdir yani. Onu söyleyeyim.
Yemekte.
Yani her şeyde çok iyiyimdir bir eş olarak. Yani her şeyde derken <laughs> senin bu kahkahaların gelmesin de.
Muhakkak. <laughs> Ben bir şey demedim.
Yani şöyle <laughs> yani ev kadını olarak çok iyi olduğumu düşünüyorum. İyi bir eşim. Ev kadını demeyeyim de iyi bir eşim.
Ha.
Öyle diyebilirim.
Hani ama
Hatta çok iyi bir eşim bence.
iyi bir eşten iyi bir eşe fark var. Herkesin kendine iyi demesi, ne bileyim ben hani sabahleyin işte adam işe giderken kalkıp geçirir misin?
Söyle. Söyle. Aa.
Öğlen yemeği, akşam yemeği.
Şöyle ben mesela
Bilmiyorum ki ben de nasıl iyi eş olunur. <laughs>
şöyle söyleyeyim, sen karar ver o zaman. Sabahleyin kalkarım.
Neler, sen neler yaptın anlat bak.
Kalkardım.
Ha.
Elbiselerini ben karar verirdim hangisine giyeceğine. Hazır ederdim onları. Her sabah ama bu. Ondan sonra da işe de bırakırdım ben. Ve akşam da işten de alırdım yani. Ya sen karar ver. Ben daha <laughs> devamını anlatmayayım yani. İyiydim, iyiyimdir, düşünceli bir.
Kesesini falan da yapardı sana.
Yok o kadar öyle alaturka durumlara girmezdim ama hani düşünürdüm.
<laughs>
Kendimden çok düşünürdüm yani.
Hani böyle yemeğini yedi mi yemedi mi falan öyle konu.
Yemeği zaten önüne gider tepsiyle. Genelde hani sofradan daha çok hani o anda bir şey yapılıyorsa muhakkak hani 2-3 çeşit yemek yapmışımdır. Ondan sonra yani her şey kendimden daha çok karşımdakinin konforuyla alakalı bir durumdur evlilikte benim için yani. Ve ben bunu yaparken son derece de mutlu olurum. Hani külfet değildir yani.
Karşılığında da bir şey bekliyor musun bunları yaparken?
Hayır, hiçbir zaman. Hiçbir zaman. O zaman bekleyerek yapmış olsaydım hiç yapmamam gerekirdi hiçbir şeyi. Tamamıyla belki kendi egom için bilmiyorum ama ben bunu yaşamaktan, ben herkesi mutlu etmekten çok hoşlanıyorum.
Sen karşındakini mutlu etmekten hoşlanıyorsun galiba sen.
Yani bu benim köpeğim de buna dahil, kız arkadaşım da dahil. Bir tek zavallı annem, <laughs> bir tek annem için uğraşmıyorum ama onun dışındaki herkesi hani mutlu etmeye ve erkek olmalıymışım. Çok bonkör bir adam olurdum ve benimle yaşayan kadın herhalde çok mutlu olurdu yani, öyle düşünüyorum.
Gerçekten çok mutlu olurdu.
Öyle düşünüyorum.
Ama seninle yaşayan erkeğin de çok mutlu olması lazım.
Bilemiyorum yani <laughs> oldular mı?
Sen mutlu musun? Boş ver seninle yaşayanları.
Ben şu anda çok mutluyum diye düşünüyorum. Yani <laughs> vallahi mutluyum yani. Şu anda belki olmam gereken durum hani mutsuz, mağdur kadın pozu.
Ne güzel, tamam canım.
Böyle bunları yapamıyorum. Şu anda iyiysem iyiyim. Evet, bundan 10 gün önce çok kötüydüm ama şimdi çok iyiyim. Ama neden?
Orası bana kalsın. Ama iyi. <laughs> Ama iyiyim yani. Öyle değil mi kızlar? İyiyim. Tamam.
Aman maşallah iyi ol tabii ki.
<laughs>
Biz isteriz senin iyi olmanı.
Sağ hepimiz iyi olalım.
Hele ben yani devam böyle.
Çok teşekkür ederim. Hepimiz iyi olalım yani.
Herkes iyi olsun. Önemli olan o da.
Aynen öyle.
Öyle aman iyi, iyi çok şükür hadi.
Şaşırdım bakıyorum. <laughs> Söyleyecek laf bulamadım.
Hayır söyleyecek laftan değil öyle bir söyledin ki o da bana kalsın falan diye. Hani kaldırtsam mı sana kaldırtmasam mı onun arasında gel.
Ne diyeyim şimdi? Yok <laughs> kaldıramazsın.
<laughs> Ben orada bir <laughs> orada gidip geliyorum ben.
Yani şöyle, ben <clears throat> mutlu olmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bunu da hak ettiğimi düşünüyorum. Beni mutlu edecek her şey bundan sonra benim hayatımda olacak ama edemeyeceğini düşündüğüm şeyleri de hayatıma sokmayı düşünmüyorum. Veyahut da tesadüfen girdilerse de kalmalarına izin vermek istemiyorum.
Peki kendine şeyler çıkardın mı? Dersler çıkardın mı?
Ne gibi? Aa, bu benim için çok zor bir soru. <laughs> Çünkü
Ya öz eleştiri ne bileyim ben hani mesela hani internetle doğan bir aşk var değil mi ortada? Hani bir daha internetten sevgili bulmayacağım.
<laughs> yok öyle bir şey yani. Ay neden biliyor musun? Benim için internette bulduğum için kötü çıktı diye bir şey yok ki. Yani böyle bir şey yok. Yani internette ben kendi çevremden, kendi arkadaş çevremden, yani asgaride birçok ortak noktamız olan, aynı çevrelerde büyüdüğümüz bir insanla arkadaşlık edip evlendim. Yani neydi belirsiz birisine evlenmedim ki. O yüzden, hayır, o yüzden de gene benim arkadaşıma, benim 1000 tane arkadaşım var yani internetten tanıştığım.
Tabii canım öyle.
Yani çok normal geliyor bunlar bana. Anormal mi acaba? Normal mi?
Ne bileyim ben yani hani.
Yani senin sokakta tanıştığın adam da en az o kadar riskli, sana öyle söyleyeyim. <laughs> En nihayet ben en sonunda internette tanıştım deyip bir şey, yani bahanem var yani.
Bari bahanen var değil mi?
Bir şeyin arkasına saklanabilirim sonra.
<laughs> Hayır bu şekilde peki hiç psikolojik yardım aldın mı şu ana kadar?
Bana niye bu çok soruluyor acaba? Aslında almayı düşün.
Kızım yaşadığın şeyler kolay mı geldi? Çocuğunu kaybediyorsun, 3 tane çocuk kaybettin, işte 4 gün yaşamış onlar bunlar. Hani bırak aşklarını, ilişkilerini bir tarafa. Ötekilerin hepsi travmatik şeyler.
Yani şöyle, Stefani'yi kaybettiğim zaman aldım 2 ay falan. Sonra devam etmedim ama çünkü ben ilaç almayı reddediyorum. İlaç hiçbir şekilde almak istemiyorum. O yüzden de hani çok da bana fazla yararı olmuyor. Sadece lak laka konuşuyorsun. Ben kendi kendimi tedavi ediyorum. Bu benim çok önemli bir özelliğim bence. Gerçekten sana söylüyorum. Şu benim yaşadıklarım başkası yaşasaydı ya yaşama gücünü kaybederdi.
Şunun formülünü versene bize de. Ne yapıyorsun kendi kendine?
<laughs> Yani şöyle, bunu da çok zor.
Bu da mı?
Bunu nasıl söyleyeyim?
<laughs> Bu da mı?
<laughs> Hangi kalıba sokarak söyleyeyim bilmiyorum ama yani şöyle,
Ay bu kadar vazgeçtim.
Yani çok dan diye söyleyeceğim ama. Hayır şöyle yani seveceksin yani.
Hayır.
Başka bir şey seveceksin hayatında. Ben böyle atlatıyorum.
Ha, çivi çiviyi söker.
Ama kişi olarak alma.
Anladım, anladım, anladım.
Yani sevdiğim başka bir şeye yöneliyorum. Yöneldiğim zaman da o beni mutsuz eden her şeyden yani oyalamak derken hani karşımdaki o neyse onu kullanmıyorum ama.
Oyalıyorsun kendini mi?
Yani sadece bundan uzaklaşmam lazım ve bunu bitirmem lazım diyorum. Ve dikkatimi ve içimdeki o sevgiyi neyse o içimdeki onu ben başka bir yere kanalize ediyorum ve bundan kurtuluyorum ve tavsiye ediyorum. Başka türlü çünkü böyle evde tek başına böyle duvarlara bakarak bu yapılan kötülükleri mi unutsam, başıma gelenleri mi unutsam diye bir şey unutamıyorsun yani. Bunu kim yaparım derse inanmam ben ona yani. Ben bunu böyle yapıyorum ve bunun bir de şöyle ben bir insana sonsuz her şeyi verebilirim, yapabilirim bunu. Ama onun da sevgisinden emin oldukça bunu yapabilirim. Karşımdakinin sevgisinden şüphe ettiğim an benim ona olan bütün özverim, emeğim, fedakarlığım, sevgim, her şeyim bir anda bitiverir.
Ha bir de öyle bir şey de var.
Var, evet.
Ya karşındakinden emin olduğun sürece bütün fedakarlıkları yapıyorsun.
Tabii emin olmadığım sürece niye yapayım?
Ne bileyim ben yani hani olur yaparsın.
Yok o kadar da değilim.
Hani ben her halükarda benim dersin ki benim hissiyatım önemli.
Yani evet var bende bir şey ama o kadar.
Ben hani her türlü kendi mutluluğum için elinden geleni yaparım dersin.
Yok. O egoistçe olur. Yani bu tek başına yaşamıyorsun o ilişkiyi. O yüzden de karşındaki insan senin verdiğin şeyleri doğru şekilde almasını biliyorsa onu vermeye devam edersin. Ama öbür türlü aptallık olmuş olur. Yani sen beni sevmediğini düşündüğüm bir adama veyahut da kız arkadaşıma veyahut da etrafımdaki herhangi bir veyahut iş yaptığım herhangi bir